Kanka ne yapıyorsun?
Makarna yapmaya çalışıyorum ya, sürekli patlıyor.
Onlarla yaparsan tabii patlar. Ev-Tek kettle'larını dene.
Ev-Tek kettle'ları.
Ev-Tek kettle'ları. Her türlü amaç için kullanılabilir. Kaliteli ve ergonomik yapısıyla kolay hazırlanır ve temizlenir.
Ev teknolojisi budur.
Kullanımı çok kolay. Temizlemesi çok kolay. Saklaması çok kolay. Ürünlerimiz 4 yıl Ev-Tek garantisindedir. Ev-Tek ürünleri. Teknolojide son nokta.
I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying, it's electrifying.
You better shape up, 'cause I need a man. And my heart is set on you.